Arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler, hayırlı e, haftalar olsun. Endeksimizde dün bir sert bir e, düşüş yaşadık. Bugün de e, sert bir düşüş yaşamamızın bir tepkisi olarak bugün endekste bir yön yukarı, e, kademe kademe yukarı gidip aşağı gelip bir yön arayışı içerisinde olduğunu görüyoruz. Öncelikle hemen şunu hatırlatayım. Burada söylemiş olduğum bilgiler asla ve asla yatırım danışmanlığı kapsamında ve yatırım amaçlı değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerim, yirmi üç yıllık borsadaki tecrübelerimi sizlere anlatmamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle izah edeyim. Ee, bunu söyledikten sonra eğer süper bono, yani enflasyon korumalı bir şey çıkarsa e, borsamızda birkaç gün bir geri çekilme olabilir ama öyle bir ben bugüne benzer üç beş günlük, daha önce on yedi Aralık yirmi dört Aralık'taki gibi e, borsadaki öyle dip dip taban taban gelen e, gelecek bir durumun olacağını pek zannetmiyorum. E, yani inşallah olmaz diyelim. E, ama dün gördük ki artı iki üçte olan hisselerin e, e, nasıl yüzde dört beş aşağı geldiklerini de gördük bir dedikodu ile birlikte. E, iki bin altı yüz seviyesi üzerine endeks atmadan şu anda yeni pozisyon açmanın ben biraz riskli olacağını, e, yani gün içerisinde dalgalı seyirler olacaktır, e, olmak zorundadır. E, borsayı oyun yeri olarak değil de yatırım yeri olarak görürsek ve takip edersek, yatırım yaparsak büyük sağlam hisselere, ben borsada asla zarar edilmeyeceğini düşünüyorum. Altın ve dolar konusuna gelince, yani bundan iki ay önce, bir buçuk iki ay önce e, neredeydi dolar, atıyorum on beş liraydı. E, yani yuvarlak söylüyorum, belki aşağı biraz aşağı biraz yukarıda olabilir. Şu anda kaç lira? on altı on yedi lira, yani yüzde on beş e, civarında bir getiri yapmış. on dört on beş. E, altında dokuz yüz liraydı, dokuz yüz beş liraydı. Şu anda bir, e, bin yirmi lira. Yani o da yüzde on iki on üç bir getiri yapmış. E, hani ben e, çok büyük bir getiri olduğunu zannetmiyorum iki ayda. Çünkü şöyle düşünelim. Borsada almış olduğumuz bir iki ay önceki hissenin fiyatıyla şu andaki fiyatını karşılaştırdığımız zaman, örnek vereyim birkaç tane. Mesela bunlardan e, Tüpraş'ı verebiliriz. Beğenmediğimiz, hani ağır gidiyor gitmedi, gitmiyor dediğiniz hisselere. Ondan sonra Petkim'i verebiliriz. E, Sasa, Hektaş, e, yani ne bileyim e, birçok var. Koç Holding olsun, Türk Hava Yolları, e, T A V, e, T A V olsun, Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun. Yani buna benzer yüzlerce hissenin iki ayda en az yüzde otuz beş kırk getiri yaptığını zaten görüyorsunuz. Onun için ben e, asla e, dövizi ve e, altını yatırım amacı olarak görmedim ve görmüyorum. Ben onların da e, bu eğer e, enstrüman, yani e, kur korumalı da da zaten geri çekilmişti. Eğer enflasyon korumalı da bu süper bonu çıkarsa da onlarda da sert bir düşüş olacağını düşünüyorum. Asla ve asla ben bugüne kadar altın ve dolar almadım. Yatırım amaçlı almayı da düşünmüyorum. Onu da sizlere söyleyelim. Endeksimize dikkat edelim. Gün içerisinde biraz aşağı biraz yukarı gelecektir. E bu dedikodulara fazla inanmayın. Ee, borsada yatırımcı olun ve sağlam hisselerde kalın. Kısa ve öz olarak.
E, bunu söylemek istiyorum. Yani bir panik satışı oldu. E, robotlar devreye girdi. E, haliyle küçük yatırımcılar panik olup e, hissesini satınca işlem hacmi de biraz arttı. elli, dün elli üç elli beş e, milyar civarlarındaydı. Yani e, bugün biraz daha az işlem hacmi görüyoruz. İzleyelim ve takip edelim. Sağlam hisselerde kalmaya devam edelim. E, birazdan e, bir de canlı yayın çekeceğiz. Hisselere bakacağız ama e, destek ve direnç noktalarını böyle kötü durumlarda fazla e, borsa e, dinlemiyor. Onun için biz borsayı satın almaktan ziyade hisseyi satın alalım. Yani o fabrikanın hissesini satın alalım ve korkmayalım. Yani borsa aşağı gitmiş, yukarı gitmiş bizi ilgilendirmez. Biz fabrikaya ortağız. Bu her zaman böyle düşünürseniz borsada zarar etmezsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.